Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine saklambaç oynayacağız. Az önceden hatırlıyorsanız bebekle oynamıştım. Şimdi yeni bir konuğumuz var. Aman. <laughs> Yeni konuğumuz var arkadaşlar. Bununla da bir sürü shorts videosu, videosu çektim, görmüşsünüzdür. Buna shorts videosu çektiğimi. Neyse o zaman haydi başlayalım.
Ebe sensin ha. Of tamam ya. Oturuyorum ben bu arada.
Arkadaşlar bu arada şey olacak. E, sesim değişti. O bebekle bunun sesi aynı değil yani.
Of ebe ben miyim yine? Öbür arkadaş gibi. Neyse. Ebeyim hadi. Kaçı kadar sayacağım?
on.
Tamam. Bir, iki, üç, dört.
Arkadaşlar gelmeden o hemen saklamayayım. Yok burada olmaz. Nereye saklanacağım? Buraya geleyim. Abimin odasını göstermeden şu yukarıya çıkacağım. Ve saklanacağım arkadaşlar. Abimin odası ranzalı. Abimin odasında video çektim. Ondan görmüşsünüzdür. Neyse. Ben burada saklanıyorum. Arkadaşlar bana bak. Beni umarım şu an görürsünüz. Merhaba. Ben Bahar Nilda Ertekin. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> beş yıl sonra kanalıma yeni video çekmeye devam. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. Neyse. Şimdi korkuyorum arkadaşlar. Bakalım sesi geliyor mu?
Dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Arkadaşlar sesini duydunuz mu? Neyse birazdan gelir bakmaya. Sessiz olayım en iyisi.
On. Benim arkam sığım sığım sığım. Saklanmayan eve. <coughs> Neyse hadi gezeyim ben şimdi. Oy yoruldum kız ha. Tamam şimdi nereye bakalım ilk? Iy, yoruldum ya. Daha küçücük olduğum için yürürken bile yoruluyorum. Nereye bakayım? Buraya bakayım. Bakayım burada mı? Bakın altında mı? Değil. Oh, yok ha. Bakın mı? Bakın. Yok. Dolapta bakın bahaniga. Bahaniga. Bahaniga beni yakan kek var. Baganiga. Baganiga. Bahaniga. Baganiga. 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 Baganiga neredesin? Ay yoruldum ya. Etrafa bakmaktan ya. Neredesin söyle. Bu da mı? Yok. Of.
Şu merdivene bakayım en iyisi. Şöyle bir kapıya baksam daha kalk var yani. Tamam ben buna nereye çıkayım bir şekilde.
Arkadaşlar merdivenlere bakayım, üst kata bakacak sonda. Sanırım inşallah demez öyle. Amin.
Neyse bittikten sonra da üst kata bakayım.
Hayır, üst kata bakacağım dedi. Ne yapacağım arkadaşlar? Arkadaşlar mecbur atlamak zorundayım. Atlayacağım ama sizin için videoyu durdurmayacağım. Evet arkadaşlar. Ben de arkadan atlayacağım. Arkadaşlar atlarken korkuyorum. Bu ters atlayacağım. Ay üçüncü katta dur. Hemen inmem lazım. Hop. İndiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ben de arkadan atlayacağım ama korkuyorum. Arkadaşlar çok korkuyorum. Arkanıza atladığımda bir zıplama hissedersiniz. Hadi atlıyorum. Üç, iki, bir. Ha, atladım. Ay, üst kata bakıyorum.
Neredesin? Yukarıda da yok ya bu. Neyse geri ineyim neyse.
İnecek. Koş. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar beni görmedi. Arkadaşlar. <clears throat> Oradan atladığımı gördünüz. Şahitsiniz. Ve saklanacağım arkadaşlar. Arkadaşlar saklanacak yer yok.
Neyse odaya gidip bakayım bir daha.
Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah. Umarım buradan geçer. Geçmez pardon.
Gideyim bari. Uy, yoruldum ya.
Arkadaşlar önümden geçti, beni görmedi. Gördünüz mü? Arkadaşlar odaya geri giriyorum. Bu odaya bir daha bakmayı diye düşünüyorum. Ve yukarı çıkıyorum. Çıktım vallahi.
Of yok bu odada ya. Neyse abimin ama Karnegi abinin odasına geri gideyim bari. Gideyim. Ay yoruldum. Oy, ay yoruldum ya.
Dur bir sessiz olayım, sesi geliyor belki. Eyvah yine bu odaya geliyor. Duydunuz mu çocuklar? Şimdi onu kandıracağım ve öbür öbür günkü gibi o kazanmayacak, ben ebeleyeceğim. <laughs> Nasıl ama sessiz olun. Bakın ne yapacağım şimdi. Görün.
Of ya, ya da bakmayayım. Bakmaya gerek yok.
Oh bakmıyor, tamam tamam. Arkadaşlar duydunuz mu? Acaba kaçacak? Gelirse de inşallah en üst kata gelmez. Oradayım sonuçta.
Arkadaşlar duydunuz mu?
En üst kattaymış. Hemen gidip bakalım hadi. Ay. Yoruldum. Hadi koş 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 koş.
Koştuk.
Bahane de buradasın.
Eyvah, buldu beni. Hemen ebelemem lazım.
Ay ebeyemezsin. Oy. Hoppa. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koşmam lazım. <laughs> Çok
Ebeleyeceğim.
Ebe, ebeledim. Ben kazandım, ben kazandım, daha ben kazandım. Kazandım, kazandım. Aa, kaybettim Bahane de bu sefer. Kardeşimi de, kardeşim de artık mutlu bu videoyu izleyince. <clears throat> Evet, neyse arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bu arada bildirim, bildirim tuşunu da atın. Açın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.